Türklerde güneş doğmadan ve batmadan önce Gök Tengri'ye dua etme geleneği. İslam öncesi Türk toplumlarında inanç sistemi, Gök Tengri merkezli bir tevhid anlayışına dayanıyordu. Bu inançta, evrenin yaratıcısı ve düzenleyicisi Yüce Tanrı, Tengri idi. Tengri'ye yönelme, dua ve ritüeller ise doğa olaylarıyla senkronize bir şekilde gerçekleştirilirdi. Özellikle güneşin doğuşu ve batışı, duaların en yoğunlaştığı vakitlerdi. Bu uygulama, sadece bir ibadet değil, aynı zamanda kozmik düzene uyumun ve Yaradan'a saygının ifadesiydi. 1. Dua vakitleri ve kozmik uyum. Türkler, doğayla uyumlu yaşayan göçebe kavimlerdi. Onların zaman anlayışı ve ibadet ritimleri, doğa olaylarıyla yakından ilişkiliydi. Güneşin doğuşu ve batışı, bu ibadet ritminin merkezindeydi. Sabah, tan yeri ağarırken, yeni bir günün doğuşu, hayatın ve düzenin yeniden başlaması anlamına geliyordu. Bu vakitte yapılan dualar, Gök Tengri'ye şükür ve bereket dilekleri içerirdi. Akşam, güneş batarken, günün tamamlanışı, hem teşekkür hem de tövbe anlamı taşıyan dua zamanıdır. 2. Tarihi ve yazılı kaynaklar. Orhun Yazıtları, 8. yüzyıl. Göktürkler dönemine ait olan Orhun Yazıtlarında, Gök Tengri inancı açık bir şekilde ifade edilir. Bilge Kağan yazıtında geçen şu ifade dikkat çekicidir. Üze Kök Tengri, asra yağız yer kılındukta ikin ara kişi oğlu kılınmış. Üstte mavi gök, altta yağız yer yaratıldığında, ikisinin arasında insanoğlu yaratılmış. Bu ifade, gök ile yeryüzü arasındaki konumunu bilen Türk insanının, göğe yönelerek dua ettiğini ima eder. Yazıtlarda doğrudan, dua vakti, belirtilmese de, Gök Tengri'ye bağlılık, düzenli bağlılık ritüellerini çağrıştırır. Çin yıllıkları, Tam Shu ve Joshu. Çin kaynaklarında, özellikle Göktürkler ve Uygurlar dönemine ait kayıtlar oldukça değerlidir. Tam Şu adlı tarihi belgede, Göktürklerin sabah ve akşam olmak üzere günde iki kez göğe yönelip ellerini yukarı kaldırarak dua ettikleri belirtilir. Türkler her sabah gün doğmadan önce ve gün batımından sonra dağa çıkarak göğe dua ederler, ellerini yukarı kaldırırlar. Tam Şu, cilt 194. Bu bilgi, dua vakitlerinin kozmik döngüyle nasıl ilişkilendirildiğini doğrudan göstermektedir. Ziya Gökalp ve W. Radloff'un aktarımları. Ziya Gökalp, Türk Töresi adlı eserinde bu ritüelin ahlaki temellerini şöyle açıklar. Tengri, yalnızca göğün tanrısı değil, düzenin ve törenin kaynağıdır. Türkler ona yönelirken bir töreye uyarak, düzenin parçası olurlar. Wilhelm Radloff ise Sibirya Türklerinin sabah güneş doğmadan yaptığı duaları gözlemlediğini yazar.
Radloff'un saha araştırmalarında geçen bilgilerde, şamanların, kamların, sabah ve akşam dua seansları yaptığı, ellerini göğe kaldırarak Gök Tengri'ye seslendikleri kaydedilir. İbn Fadlan'ın Seyahatnamesi, 10. yüzyıl. İbn Fadlan, Volga Bulgarlarına yaptığı seyahatte Oğuz Türkleri hakkında şunları yazar. Onlar her sabah güneş doğarken ve akşam batarken ellerini göğe kaldırır, büyük ruhlarına dua ederlerdi. Buradaki büyük ruh, Gök Tengri'nin daha genel bir adlandırması olabilir. 3. Tevhid anlayışı ile uyum. Bu sabah akşam dua pratiği, Türklerin çok tanrıcılıktan uzak, tek tanrılı ve düzen merkezli bir inanca sahip olduğunu ortaya koyar. Zira dua vakitleri, İslam'daki sabah ve yatsı namazlarına benzerliğiyle dikkat çeker. Bu benzerlik, İslam ile Türklerin töresi arasında köklü bir uyumun bulunduğuna işaret eder. Türklerin Gök Tengri'ye güneşin doğuşu ve batışı vakitlerinde dua etmeleri, onların doğaya uyumlu, düzenli ve tevhid temelli bir inanç sistemine sahip olduklarını gösterir. Bu uygulamalar, hem tarihi belgeler hem de sözlü gelenekler aracılığıyla günümüze kadar ulaşmıştır. Göktürk yazıtlarından Çin kaynaklarına, Radloff'un notlarından İbn Fadlan'ın gözlemlerine kadar pek çok kaynak, bu geleneğin Türk inanç sistemindeki yerini belgelemektedir.